Şimdi Ali ve Nino heykeli hakkında bilgi vereceğim. Ali ve Nino bir kitap ismi. Azerbaycanlı Türk Kurban Said tarafından yazılan bir kitap. Sanırım yazım tarihi 1937 olabilir ama emin değilim. Ali isminde bir Azerbaycan asilzadesi ile Nino isimli bir Gürcü kızın hikayesini anlatıyor ama bu kitaptaki geçen yıllar 1918-1920 arası Bakü'nün çalkantılı dönemlerinde geçen o yıllardaki Azerbaycan mücadelesini anlatan bir kitap. Ama kitabın sonunda Bolşevikler Azerbaycan'ı ele geçirdiği için maalesef Nino ve Ali birbirine kavuşamıyorlar. Ben bunun Azerbaycanca yazılan, Azerbaycan diliyle yazılan kitabını okumuştum. Zaten birkaç kelime hariç hepsini anlayabiliyorsunuz. Yani orijinal dilde okumanızı tavsiye ediyorum. Türkiye'de de Türkçesi var ama ben Azerbaycan'dan getirtmiştim. Burada büyük dönme dolap. Yani sadece şu Ali ve Nino heykelini görmek için de buraya gelinebilir. Burada özellikle geceleri ışıklı gösteri oluyor ve biraz önce yakalamaya çalıştım. Heykeller dönerek belli bir süre, belli saatlerde veriliyor. Ama birbirine değmeden yer değiştiriyorlar. Bu oranın özelliği bu. Gecede renklendirme yapılıyor. Şimdi biraz da etrafı çekelim. Ali ve Nino.
Artvini sakal zidan onanayda, cilveli oynanayda, Zitelvan kanat mival onanayda, cilveli oynanayda, Haritir olamaz can onanayda, cilveli oynanayda, Zavalda isven moval onanayda, cilveli oynanayda, Nayda nayda nanayda oynanayda, cilveli oynanayda, Nayda nayda nanayda oynanayda, cilveli.
Cilvelo oynanayda, Gimihtasa dilo babonanayda, cilvelo oynanayda, nayda nayda nanayda boynanayda, cilvelo oynanayda, nayda nayda nanayda boy.